Efendim Sultan, Valide Sultanların kurduğu vakıflara geldiğimizde mesela bunların başında Nurbanu Valide Sultan gelir. Mihrişah Sultan gelir. Hatice Sultan, Turhan Sultan, Bezmialem e, Valide Sultan. Biliyorsun Bezmialem bin sekiz yüz otuz dokuz yılında e, tahta çıktıklarında ilk kurduklarında birinci Abdülmecid'in eşi olarak e, ilk kurduğu şeylerden bir tanesi vakıftır. Yani Bezmialem Guraba Hastanesi, Guraba-i Müslim'in Hastanesi'ni kurmuşlardır.
Evet, evet.
Ve buradan yararlanmışlar. Kaynaklarına baktığınız zaman da elindeki bütün taşınmazları, zeytinlikleri, su değirmenlerini, hurmalıklarını, o güne ait neyi varsa, hatta şunu söyleyeyim, Galata Köprüsü Bezmialem Valide Sultan'ın vakfiyesidir.
Allah Allah, subhanallah.
Tabii onun aynı zamanda Bezmialem'in biliyorsun Vatan Caddesi üzerinde kurulan Guraba-i Müslim'in Hastanesi hala devam etmektedir.
Evet.
Bezmialem Valide Sultan'ın Terkos Gölü de bir vakfiyesidir. Yani onun bir hayratıdır. Şimdi e, Valide Sultanlar e, tabii ciddi maaşlar alıyorlar.
Ay maşallah, subhanallah.
Aldıkları maaşın büyük bir kısmını da hayratta kullanıyorlar. Yani devletin malını alıp da devletin malıyla vakıf kurmuyor. Kendine ait olan maaştan ayırıyor, ayırdığıyla e, vakıf kuruyor.
Tabii, tabii.
Yine bakıyorsunuz Atik Valide Külliyesi'nin olduğu camiye bakın.
Evet.
Yanında bir cami, hamamı, külliyesiyle, taşhanıyla, bedesteniyle bir ticari merkez, bir medeniyet inşa ediyor. Onun için vakıfta ihya, yaşatma ve medeniyet üçlüdür. Kültürle beraberdir. Sadece bina yapmak değil, o insanlara kültür vermekte onların e, yaptığı hizmetler içerisinde.
Muhteşem ya.
Yine Nurbanu Valide Sultan'ın çok önemli bir şeyini söyleyeyim. Kaşgar'dan bal getirttirip teravih namazından sonra çıkan Müslümanlara şerbet verilmiş, bal şerbeti.
Allahu Ekber.
Evet. Ama bu da Kaşgar'dan gelecek, yani Rize'den gelecek. Başka yerden kabul edilmiyor.
Sübhanallah. <chuckles> Kaşgar'dan.
Bu kadar da hassasiyeti olan bir Valide Sultan.
<chuckles> Çok güzel. Çok güzel ya.
Eğitim konusunda da Nurbanu Valide Sultan'ın çok önemli bir özelliği vardır. Pedagojik formasyonu olmayan bir kişiye eğitim verdirmez.
Allah Allah.
Sosyolojiyi bilecek, psikolojiyi bilecek, toplumun sosyolojik yapısını çok iyi analiz edecek. Yani Valide Sultanlar vakfiyeleri e, vakfederken, bunları yaparken e, bir takım kıstaslar, pedagojik formasyonları da dikkate almışlar.
Şuna bakar mısınız ya?